Merhaba arkadaşlar, Euro Truck Simulator serisinin birinci bölümüne hoş geldiniz. Şirketimizi yarattık az önce. O kısımları videoya dahil etmedim. Bize işimizi verdi nakliyeci. Tek seferlik işte çalışıyoruz. Malı Dortmund'dan nereye götürüyorduk? Tam olarak onu yazmadılar ama her neyse. Tırı çıkartalım bakalım şuradan bir. Oyun gerçekten çok güzel. Diğer Truck Simulator'lara göre ops çarpıyorduk az daha. Kontroller falan gerçekten çok gerçekçi. Bakalım çıkabilirsek şuradan. Çok dar alanlar. Sola dönüş yapacağız. Sağ salim çıkıyoruz. Yollar falan gerçekten çok iyi. Büyüklüğü, gerçekçiliği. Bir de işte karşıdaki arabalar bizi biraz taksa, evet daha derken kaza geçirdik. Tamam, benim de hatam var da bu kazada. Arabalar gerçekten anlamıyor yani geldiğimizi, gittiğimizi, yok selektör vermezler, sinyal yakmazlar. Onları hep biz kollayacağız. Onlar yüzünden çok kaza oldu oluyor. Bir de şu kontrolleri kendime göre ayarlayayım ben. Şimdi sağ sinyal E. Sol sinyal Q. Ay Allah. He tam doğruymuş. Motoru başlatmak F tuşuyla başlatıyoruz. Dörtlüler. Dörtlüleri ne yapacağım ya? Ö olsun. Uyarı ışığı neydi ya? Şey nerede? Selektör. Selektörü tab. Kornayı da caps lock tuşuna ayarlayayım. Ya neredesiniz ya? Allah Allah. Korna göremiyorum ben. Benim gözlerde he buradaymış bu. Caps lock. Tamam. Dönebiliriz oyuna. Şuradan sağa döneceğiz. Sinyal vermeyi unutmuyoruz. Hop. Birden duruyor araba ya. Heh, şimdi bu ışıklar 2-3 kere yanar artık biz geçene kadar. Evet. İlki söndü bile.
Bekliyoruz. İşi Dortmund arası vermişler bize. Gelmişiz bile. İlginç. Evet artık. Yürü be adam. Ha, yürümezsiniz. Beklemem ben daha bir daha kırmızı ışıkta ben. Lan yürüsene, Allah Allah. Allah cezanızı versin. Arka da müsait değil pek ama. Her neyse bekleyeceğiz. Sike sike bekleyeceğiz. Bu oyun beni stres yapar ya. En iyisi daha eğlenceli bir şeyler bulayım diyeceğim ama bunu da izlemek sürükleyici oluyor. Buradan da sağa dönüp verelim artık. Hiç uğraşamayacağım park etmekle. Zaten beceremiyorum uğraşsam da. Malları verdik. Çok iyiymiş. %2 hasarlı yük cezası aldık. İlk işimizi tamamladık. Uzun bir zaman ben başkalarına çalışmayı düşünüyorum. Çünkü gerçekten arabanın tamir masrafları çok pahalı. İflas edersiniz. Burası benim şirketimmiş. Tamam. Hadi tamam. Kolay, eyvallah. Nakliye piyasasına bir göz atalım. Sunta en pahalı buymuş. Dortmund ve Liège arası. Belçika'ya çıkacağız. İyi, çıkalım bakalım. Yakınmış zaten, çok da uzak değil. Oyun yükleniyor. Evet, yüklendi. Motoru çalıştırıp yola çıkalım. Dışarıdan görüntüsü güzel. Nesi güzel ki işte, normal bildiğin tır. <laughs> Sol sinyal. Sağ aynaları göremiyoruz mu? Dur açalım onu biz. Yoksa çok kaza olur. Yapay aynaları pek sevmesem de mecburuz yani açmaya. Onlar olmadan olmuyor. Mutlaka kaza yapıyorum. <clears throat> Ülkeler arası yolculuk da rahat oluyor ya çok. Hızlı hızlı gidip geliyoruz, hop. İyi bari pek bekletmedi bizi.
Oyunda seviyeler atladıkça taşıdığımız malzemeleri de değiştirebiliyoruz. Mesela özellik ekliyoruz. Tehlikeli yükler taşıyabiliyoruz. Bunlar petrol, gaz gibi yanıcı maddeler. Daha fazla para veriyorlar şehirler arasında. Ya da kırılgan madde, kırılgan ne ya? Kırılan eşyalar taşıyabiliriz, cam gibi. Onlar da daha fazla para veriyor. Tabii hasar yaptık mı da kilitliyorlar bize parayı. Zamanında taşıma teslimatı özellikleri falan. Euro Truck Simulator 1'e göre bunu tercih ettim. Bu özellikler sebebiyle. Aslında Euro Truck Simulator 1 de güzel. Türkiye haritası falan var ama tırın kullanımına alışamadım. Eğer isterseniz onu da çekerim. Bu sesle pek istemezsiniz ama ne yapalım artık. Sola gidelim de biz. Ya oyun niye kasıyor anlayamadım. Şu yanlış yola girdik mi zaten sırf dert. Geç e-postayı geç. Hop. Devireceğiz Allah. İyi bari. Kontrol edebildik. Bas bas bas. Cık, durdu ya. Aslında bu tarz oyunları şeyle oynamak iyi ama direksiyon setiyle maalesef bende de o yok. Sola sinyal verip geçelim bakalım. Niye geçtim ben de bilmiyorum şu an. <laughs> Her neyse geçelim de biz. Benzin durumuna bakalım. Yazmıyor. Ne kadar? 13.000 kilometre daha gidebilirmişiz. Grafik olarak koysalarmış ya. Neyse yeter bu bize herhalde. Yetmezse de kalırız sokakta. Boş yolda korna çalıyorum. Vey. Çok shift'e basmayayım da yapışkan tuşlar açılmasın. Sonra onlarla uğraşamam. Şu kamera da güzel sanki. Fakat en iyisi bu yine de. Yavaşlayalım da devirmeyelim arabayı. 90'mış sınır hız sınırı. Zaten 90'dan fazla basamıyor bizim bu tırlar. Ağaç detayları falan düşük biraz. O da benim kötü bilgisayarımdan kaynaklanıyor. Ama çok da eklenen şeyler değil. Aman aman kaza yapacağız şimdi. Buradan sola döneceğiz herhalde. Biraz yavaşlatalım da biz. Az kaldı. Evet.
Üf, beni bekler zaten kırmızı ışık. Of, geçtik artık. İyi bari ceza kesmedi. Şu harita da güzel. Bakış açısı. Neler var? Şu çok karışık gerçekten. Bunu da sürmeye kalkarsanız %100 kaza yaparsınız. Zaten kimse öyle sürmez de. Şu televizyon açısı çok güzel. Bu da biraz tehlikeli. Sardı lan böyle oynamak. Hop. Şeritten çıktık. Tam ortasında gidiyor lan tıra bak. Her neyse ben düzelteyim de başımıza bela almayalım. <coughs> Yaz günü de hasta olunmaz ki ya. Hop, çarpıyorduk az daha. Biz şöyle yapalım. Sağ şerit yine en iyisi ya. Hızlan be adam. Aslında GTA San Andreas'ı da çekmeyi düşündüm ama kaldırmaz gibi ya bilgisayar. Ya oyunu kaldırıyor da kasmalar falan yaşanıyor. Bir de video çekme programıyla iyice sıkıntı yaşatır gibi. Aslında denemekten zarar gelmez. Belki bir denerim. Çünkü çok sarıyor gerçekten oyunda. Senaryosu gereği şu ana kadar GTA oyunları arasında en iyisi. Tabii GTA 5 çıkmadı varsayıyorum. Allah kahretsin. Yavaşlayamadık. Şuradan bakalım hasara. Hasar almamıştır. İlginç. Bir de hızlı çarptık yani. Bu adam neden gitti kırmızı ışıkta? Ben de ona uydum gittim. <laughs> Manyak herif. Mafya kovalıyor sanki adamı. Hard Truck'taki sıcaklık yok bu oyunda ya. Hard Truck'ta basıyordum kornaya, o da bana karşılık veriyordu tırcılar. Ya bir de Amerikan tip tırları çok seviyorum. Belki fark eden olmamıştır aranızda fakat yanlardan boruları olan falan. Avrupa tırları çok düz, çirkin. Virajlarda ne kadar geniş alırsanız o kadar iyidir. Aksi halde kesin girersiniz bir yerlere.
Yolda bitmek bilmedi. Bitince artık diğer teslimatları başka videolarda devam ettiririz. Uzun oldu çünkü video biraz. İkinci teslimat çok uzun olur. Onu da yaparsak. Yol ne böyle ya? Kum dökmüşler sanki. Daha zevkli simülatör oyunları arıyorum ama yok ya. Pek sarantı çıkmadı. Simülatör hastalığı var bende de. Yürü be adam. Kimse yokken hazır geçelim şuraya da. Makas atayım şu adama. Yol da bir hayli uzunmuş ha. Kısa gözüküyor haritada ama. Bunlar neden bekliyor lan? <laughs> Dangalak herifler. Hop. Bu yanlış yola bir girdik mi zaten artık. Düzeltebilirsen. Bu açılardan bakınca anlayamıyorum bariyerlere yakınlaşıp yakınlaşmadığını ya. Hele şu açıdan oynamak ayrı bir dert. Çok kırılıyor direksiyon. Ah, çarptık bile. Hiç beceremem bu açıda oynamayı. Dümdüz gidiyoruz. Geldik galiba sanki. Konsolosluk bayrakları gibi şeyler var. İşin ilginci şehirler arası yerden geçerken para ödemedik biz. Yanlış mı? Hayır hayır, düzgün. Gümrükten geçmedik. Sınır yok herhalde ülkeler arasında, tuhaf.
Sıkıntıdan ritim tutuyorum artık. Bu yapay göl var burada da. Bakalım buradan sağa döneceğiz. Yavaşlayalım da biz biraz. Sonra devirmeyelim tırı. Yan yatıp kalıyor tır. Düzeltebilirsen sonra. Yine hızlı girdik ama bir şey olmaz. Yine sağa dönecekmişiz. Kırmızı ışık yandı, geç. Au, au, Allah kahretsin. Düzeltelim bakalım. Bazen böyle oluyor işte, hızımızı alamıyoruz. Ya sen nereye bastırıyorsun gerizekalı? Orospu çocuğu. Düzelttik. Yük ne kadar hasar aldı acaba? %1. Tır umurumda değil. Şirket düşünsün. Geldik sayılır artık. Hayda. Nereden dönecekmişiz? İyi bari burası hasar vermedi. Oo. Döndür direksiyonu. Gelme bak kardeşim. Toplayalım biraz daha. Tamam tamam tamam, yeterli. Dorse biraz yamuldu. Evet, düzeldi. Düzene girdi. Şuradan sola döndük mü? Tamamdır. Park etmeye çalışacağım ama çok uzun sürecek. Hiç sevmediğim işlem. En iyisi verelim biz. Yine çok iyi dedi. 230 tecrübe puanı. Birinci seviyeye ikinci seviyeye ulaştık. Şimdi buradan ADR eğitimi alıyoruz. Hangisini seçelim? Patlayıcı maddeler mi? Gazlar mı? Yanıcı mı? Yanıcı sıvılar en iyisi gerçekten. En çok iş onlarda var. Uygulayalım onu. Ve videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.